Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bahsedeceğimiz sınıf supporterlar. Oyunda supporterları kullanmayı bilmiyorsanız takımınıza yük olabiliyorlar. Ancak doğru bir şekilde kullanırsanız da, bu arada ücretsiz karakterleri de göstereceğim, takımınızda iki kişilik iş yapabiliyorlar. O yüzden supporterlardan bahsetmek istiyorum ama ilk olarak şunu söyleyeyim. Oyuna yeni başlıyorsanız ya da sadece rehber videosu izliyorsanız o zaman hani supporterların ne işe yaradığını bilmenize pek fazla bir gerek olmayacak. Çünkü supporterları arkadaşlar rehber videolarında kullanmazlar. Biraz daha kullanılması mekanik isteyen, biraz daha düşünmeniz gereken karakterler çünkü bunlar. Mesela neden böyle söylüyorum? Şimdi Suzuran'ı düşünün. Mesela Suzuran'ı çoğu supporter ya da doğrusu rehber videosunda görmezsiniz. Hatta %99'unda. Ancak Suzuran zayıf bir karakter mi? Değil. Peki neden görmüyorsunuz? Çünkü arkadaşlar Suzuran Diesel Binder denen supporterlardan bir tanesi. Vurduğu zaman arts damage'i veriyor ve rakibi yavaşlatıyor. Şimdi çoğu map'te öldürebildiğiniz normal yaratıklar olur. Bir iki tane güçlü yaratık olur. O güçlü yaratıkları özel olarak seçemediği sürece normal yaratıklara yavaşlatıyor olması Suzuran'ın yani takımınıza pek bir katkı sağlamaz. Yani rakibi öldürebiliyor olmak yani Suzuran'ın yerine genelde daha çok tercih edeceğiniz şeydir. Daha uzun menzilden bir sniper'ınızın olması ya da bir arts damage'inizin olması yani Suzuran'ı takımınıza bir nevi boş karakteri çevirir. Ancak mesela şöyle bir map düşünün. Üst taraftan diyelim bir ordu dandik mob geliyor. Aşağıdan da ağır moblar geliyor. Savunması arts damage'i yüksek olan moblar geliyor. Hani bunları yavaş yavaş da olsa öldürmeniz lazım. Onların önüne Suzuran'ı koyarsanız, onları yavaşlatırsanız takım üst lane'i halleder. Ondan sonrasında yavaş moblar Suzuran saldırdıktan sonra size doğru yaklaşır ki o sırada biraz da döver. Ondan sonrasında bunları öldürebilirsiniz. Çünkü tek başlarına kalırlar. Suzuran onları yavaşlatmıştır. Diğer askerlerle birleşemezler. İşte supporterların önemi burada başlıyor. Yani bunu bilmiyorsanız bir kere yapacağınız plan boşu boşuna gidiyor. Takımınızda supporter'ın hiç olmaması gerekiyor bu sefer. Bunun işte birkaç tane daha supporter örneği vereceğim ama yani mantık olarak ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Supporter'ların arkadaşlar hepsinin şöyle 2-3 tane daha farklı tipini göstereceğim, merak etmeyin. Sınıfına bakın ve o sınıfa göre sizin takımınızda o map'te ihtiyacınız var mı ona göre takım eklemeye çalışın. Yani her zaman takımınızda olmaları genelde size bir avantaj sağlamaz. Mesela aynısı Shamair için de geçerli. Mesela Shamair'i normal mobların çok olduğu bir map'e koyarsanız, map'te kullanırsanız, Shamair'in şu ikinci yeteneğini bile kullansanız, ki ikinci yeteneği normalde benim bayağı sevdiğim bir yetenek. Maksimum seviyede %40 rakibin savunmasını düşürüyor. Açıkçası pek bir işe yaramaz. Ama mesela gene elit mobların olduğu ya da bir bossların olduğu, rakibin savunmasının çok güçlü olduğu maplerde Shamair'i kullanırsınız. O zaman arkadaşlar Shamair apaçık en az 2 kişilik iş yapar. Çünkü şöyle düşünün.
Normal mobların savunması 100 diyelim. Ki zaten çoğu mobun 300, 200 falan o civarlarda. Şimdi 100 savunması olan bir mobun Shamael savunmasını %40 düşürse maksimum seviyede 60'a düşürüyor. Yani sizin başka bir karakteriniz 100 vuruyorsa ona işte 140 vuracak. Boss olarak düşünün ama. Şimdi bossların mesela 4000 savunması olabiliyor. Hatta Patriot'un 4000 savunması vardı galiba. Şimdi 4000 savunması olan bir boss'un %40 savunmasını düşürürseniz savunması 3200 mü oluyor? 2800 mü oluyor? Yani devasa bir sayı düşüyor. Şimdi hiç matematiğe girmeyelim ama büyük ihtimal 2800 falandır. Şimdi 2000 puan daha fazla hasar verebiliyorsunuz demek. Ya da normalde o boss'a hiçbir hasar vermeyeceksinizdir. Bir karakterinizin işte 3000 atağı vardır atıyorum. Bununla beraber ona hasar vermeye başlarsınız. Ya da daha kolay bir örnekten verelim. 4000 biraz büyük bir sayı oldu. Mesela 1000 savunmadan %40 düşürürse Shamael 600 puanı düşürecek rakibin savunmasını ve işte normalde sniper'ların çoğunun arkadaşlar 1000'den az atağı var. Genelde 750-800 civarında falan olur. 1000 savunması olan bir işte boss'a onlar çok düşük hasar vururlar. 10-20 falan vururlar. Ancak Shamael'in buff'ıyla bu sefer onların verecekleri hasar 300'e 400'e çıkar. Yani 10 kat daha fazla hasar vermelerini sağlar. Bu yüzden işte bu support karakterleri nerede kullanacağınızı bilmeniz lazım. Ve takımınızda hani birkaç tanesini geliştirmiş olmanız ki çok geliştirmesiniz de işe yarıyorlar. Ben de gördüğünüz gibi Elite 1 olarak kalmış ama yani bunu skill'ini ben seviye 7 yapsam Elite 2 isteyen bir takımda bile Shamael şımarıp yani boş bir şekilde durmaz. Bu arada Shamael'in pasifini de söyleyeyim. Hexer arkadaşlar Shamael'in pasifi. Bunun dışında ekstradan rakibe vurduğu zaman da bütün Hexer karakterler Fragile efekti uygularlar. Yani rakibin savunmasını düşürürler. Yeteneklerinden aldıkları da bonus olarak işler. Yani buradan %40 düşürüyor dedik ama ekstradan burada da bir %20 daha fazla düşüreceğini de unutmamak lazım. Şimdi bunun dışında işte Gnosis gibi supportlar var. Mesela rakibi soğutma uygulayan, rakibi dondurabilen supportlar var. Doğrusu Gnosis herkeste yoktur da Shamael olabilir. 5 yıldız bir karakter. Onun dışında herkeste olabilecek karakterlerden bir tanesi Heide. Bunlar da arkadaşlar Bard türü supportlar. Sora da mesela Bard türü. Onun dışında işte Spectre Alter miydi? Yani Skadi Alter de yine Bard türü bir karakter. Bunlar da takıma sürekli olarak buff veren karakterler. Mesela bunları da takımda doğru bir şekilde kullanırsanız aşırı iş yaparlar. Şimdi doğru kullanmaktan kastım ne? Bakın Heidi'nin mesela arkadaşlar saldırı menzilini görüyorsunuz. Bu saldırı menzilinde siz doğru karakterleri biriktirebiliyorsanız onlara savunma buff'ını verdiğinizde de aşırı iş yaparlar. Saldırı buff'ı verdiğinizde de iş yaparlar.
Tabii ki Heidi'nin saldırı buff'ını kullanmanız bayağı zor. Çünkü etraftaki karakterlerin bloğunu düşürüyor. O yüzden genelde savunma buff'ı vermeyi tercih edebilirsiniz. Ancak çok daha kolay bir karakterden bahsedelim. Sora'dan bahsedelim. Mesela Sora'yı arkadaşlar siz doğru bir şekilde kullanırsanız, mesela Sora'nın etrafında ne olsun? 2 tane medik olsun mesela. İşte bir tane hasar karakteriniz olsun. Sora'nın verdiği buff bir kere o karakterlerin, yani mediklerin iyileştirmesini de arttırır. Hasar karakterlerin hasarını da arttırır. İşte yine tankların ekstradan iyileşme almasını sağlar, onların hasarını arttırır. Ve bu mediklerin iyileştirmesini arttırması o kadar büyük etki ediyor ki, yani takımda mesela 3 tane medik yerine Sora'nın menzilinde 2 tane medik varsa 3.5 mediklik iş yapıyorsunuz. Bunun hesabını size çok kısa bir şekilde yapalım. Bakın mesela Sora M2 kabiliyetinde %90 atak bonusu veriyormuş. 363 atağı var. Bunu %90'ını verecek. 320 verecek. Takımınızda kim olsun medik? Ben kullandığım mediklerden göstereyim hatta. İşte mesela Warfarin diyelim. Warfarin arkadaşlar 569 heal atıyor. 320 heal'i buradan aldığı zaman Warfarin'in basacağı heal 900. Bunun yanında bir kişi daha düşünün. O da kim olsun? Shining olsun gene. Shining'de 554, yine buna da 900 diyelim. Bu iki karakter normalde 1000 heal atacaklardı. Ama Sora'nın buff'ıyla attıkları heal oldu size 1800. Üçüncü bir medik koysaydık takıma, yani bir tane daha medik olsaydı takımda 3 tane medik 1500 heal atacaklardı. Ancak Sora'nın buff'ıyla 2 tane medik toplamda onlardan bir Shining daha varmış kadar neredeyse heal atıyor. Yani aradaki farkı anladınız mı? Takımınızda çok fazla kişi olmasına gerek olmadan mediklerin daha güçlü olmasını sağlıyor Sora. Ya da işte ileride Heidi'yi kullandığınız zaman Heidi. Bununla beraber sadece iki medik olarak düşünmeyin. Yine etrafta işte caster'larınızın hasarını arttıracak. Ondan sonrasında takıma sürekli olarak iyileştirme sağlayacaklar kendi menzilindeki kişilere. İşte sniper'lara hasar sağlayacaklar. Yani etraflarında sadece iki tane medik varken bile takımınızdaki bir üçüncü medikten daha fazla iş yapıyorlar. Bir de bunun etrafına diğer karakterleri koyduğunuz zaman alacağınız bonus çok daha fazla oluyor. Ama yine Sora'yı kullanmayı bilmiyorsanız, etrafına takım arkadaşlarını koymazsanız o zaman tabii ki kendi başına hiçbir şey yapmaz. Ya da sadece bir kişiye buff atıyorsa hiçbir iş yapmaz. O yüzden arkadaşlar şimdi Suzuran'ı bizim takımımızda geliştiren bazı kişiler vardı ama hem onlar için, Discord'dakiler için, hem de genel olarak bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bu karakterler her zaman kullanmanız gereken karakterler değil. Ancak doğru bir şekilde kullandığınız zaman süper iş yapacak olan karakterler. Yani her zaman Sora'nın etrafında karakter dolduramayabilirsiniz. Her zaman işte Suzuran'ı kullanacak yeriniz olmayabilir. Ancak doğru yerde bu karakterleri geliştirdiyseniz o zaman hani çok daha fazla iş yapabilirsiniz. Belki bir rehber videosu kullanmadan ya da o videolardakilere göre çok daha kolay bir şekilde bir map'i yapma şansınız olur.
O yüzden bunlar aklınızda kalsın. Bunun dışında mesela karakterlerden anlamadığınız bir şey varsa, çünkü supporterların çok fazla türü var. Yani şurada mesela bilmediğiniz bir tür varsa arkadaşlar yorumlarda yazarsanız çevirisini yapıp size söylerim. Ancak gösterdiğimiz türler Bard, işte Hexer, bir de o Dispel Binder'lar en çok göreceğiniz karakter tipleri. Neyse. Bunu da burada bitirelim arkadaşlar. O zaman sizin bir sorunuz varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.